Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz tesviye. Bu yeni alınan tarla. Yani şu sürekli şu traktörün satılış ilanı görüyorsunuz ya, işte böyle tarla almak için. Bu tarlada işi çözdük. Gerek kalmadı. Ama daha birkaç parça var. Yani yüzde doksan satılacak. İlanı duruyor zaten, görmüşsünüzdür. Satılacak ve yeni tarlalar alınacak. Sonra zaten yeni traktör gelir. O gelecekler de var zaten. O yüzden bu fazla da kalıyor bir yandan. Şöyle ince ince. Şurası zaten daha önce tarlaydı. Yani bizdeydi. Bir üstü var. Şöyle boş, başa kadar gidiyor şöyle boya. Şurası vardı. Şimdi bir de şuradan sınırdan aşağı şöyle şu alan eklendi. Dere boyu eklendi. on numara bir tarla oldu. Şu köşeyi falan yıkacaktık. Sonra vazgeçtik. Su acaba yarır mı? Ne yapar diye bir beklemedik. İlk sene yıkmayacağız. Bırakacağız şimdi burasını. Şimdi şu aradaki ince bir sedde vardı. Sınır vardı. Onu bozuyoruz. Yani çok da bir şey yok, görüyorsunuz. İnce ince onu yapacağız. Ufak tefek gördüğümüz yerleri tıraşlayacağız. Yani mibzerle falan ekim dikim yaparken, atlarken makine havada kalmasın vesaire gibi, yani tatlı tesviye dediğimiz olayı yapacağız. Gidip de büyük bir hafriyat yapmayacağız çeltik tarlası gibi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasıl süper oluyor.
Ya kurakta, kurakta en azından sınırı bozabiliyoruz.
Yani. Ya çok bir şey gerekiyor zaten, tarla genelde çok büyük bir sıkıntı yok.
Bir de şurada bir çukur var. Ya şey sahipleri böyle.
Şurada gel sırtı yesen yetiyor zaten. İki kere de boyuna çekersin bunları, uzun uzun sırtları.
Ama çok acayip kurak zaten.
Çok acayip, baksana tekerlekler havada gidiyor.
Ne zaman kıracağız bu lazeri?
Lazeri kıramayız abi. Kalitenin adı Efe. <laughs> Kırıldığında videosunu yine yaparız, o ayrı mesele de. <laughs>
Sahibi diyor ya, kır kardeşim getir.
Kır diyor, yenisini vereceğim he.
Dur bakalım.
Hiç sıkıntı yok.
En kısa zamanda kıracağız.
Biz o yüzden zaten küçük traktöre takıyoruz bilerek, zorlamamak için.
Evet.
<laughs> Tak yedi yüz on altıya al eline. <laughs> Çok güzel.
İyi, iyi böyle oluyor tarlanın birleşimi. En azından ileride zıplamayız iş yaparken.
Aynen, bir de şunlardan iki kere böyle boyuna çektik mi o sırtları bir kazıma yaparak bir deneyeceğiz.
Ama kazıyamayız bence çünkü çok kurak. Şey, bu tarlayı artık aşağı doğru mu ekeriz acaba?
Şimdi aşağı eksik daha mantıklı olacak.
E şey de olabilir, erozyonu da önlemek amacıyla aslında pek eski halinde de işleyebiliriz aslında. Bakacağız bakalım. Şurasını şimdi düzleyelim.
Yalnız bayağı esnetiyorsun. Kanatlar esneyip esneyip duruyor. <laughs> Demesinler sonra sen kırmışsın bunu abi falan.
Şimdi diğer, eğer o tarla işi de olursa o tarlada iki günlük lazer işi var.
<laughs> Maşallah.
Teşekkür. Çok zıplıyor evet.
Evet, kilo ayarını yapalım. Kaç devirde? beş yüz kırk devirde çalışıyoruz.
Ben T M S'yi falan kapadım.
Ha, ayakla gaz verip joystickle zaten olması gereken bu.
Ayak gaz veriyorum.
Lazer işinde, yani bu kazıma işinde bu güzel. Sen gaza basıyorsun da hiç umurunda değil ki.
Ya ben hızlansın diye basıyorum şimdi.
<laughs> T M S yok ki.
Şimdi on tane, on tane elimiz yok.
<laughs> T M S kapalı ki nasıl hızlanacak?
Joystick ittiriyorsun ya.
İşte, işte ittirince hızlanıyor ya.
Şimdi eski tarlaların toplaştırmadan önce bu tarla daha aşağıdaymış. Biraz yukarı çıkmış. Buralar değişik bir şekildeydi. Anlıyor musun? Bir onun da bozukluğu var. Yavaş yavaş olacak şeyler bunlar.
Öyle ama sanki bu tarla aşağı doğru ekilecek gibi duruyor, biliyor musun? Bu üst tarafla beraber başlayıp aşağıya kadar iki yanına küçük küçük kalıyor işte adalar.
O kısmet kardeşim be.
Çözeceğiz. Çözeceğiz, onları çözeceğiz.
Ya toprak, toprak dediğin şeyi çok fazla oynamayacaksın ama şimdi her sene de lazer yapmıyoruz biz. Şimdi bunu bir yapacağız bir daha. Nerede yapacağız bir daha? Hiç lazer yapmayız.
Yani belki kopacak makine kalacak, lazersiz <laughs> kalacağız.
Çeltikçi değiliz yani, demek istediğim o. Anlıyor musun?
Aynen aynen.
Kullan kullanmayız bir daha çünkü hani su tesviyesi aramıyoruz biz. Birazcık düzgün işlemi yapalım. Traktörlerimiz, ekipmanlarımız seviyeleri düzgün gitsin diye uğraşıyoruz.
Aynen öyle.
Öyle yani bunu sıfır çekmeyi de bilirim. Takarım kuleyi. Döndür içinde değil mi? Ne işimiz var şimdi, var mı?
Döndür. Ne anlam, ne anlamı var o işin?
Tabii ben.
Saatlerce mazot yakarsın. Başka hiçbir şey olmaz. Yani iki bin devirde gösterdin ya, Fendt'e helal olsun.
Boş ver ya ama.
Alışık değiliz T M S dışında.
Al bir kızla karışım basayım T M S'yi al. Senin kıracak ya.
<laughs> Şimdi renteye düştü.
Ne oldu Murat?
<laughs>
Bak şimdi bak şimdi izle burada burada ne yapacağını söyle sana. Ne oldu? Heh, hadi.
Yo, çekiyor.
E, tamam.
<laughs> Ama yavaş kalıyor. Sen yine normal kullan.
Ben T M S'siz kullandığım zaman daha pratik gaz verip hani serileştirebiliyorum.
Tabii tabii tabii. Ya da şey, el gazı ya da devir sabitleyici kullanman lazım.
O da olabilir, evet. O da güzel mantık.
Başka türlü olmaz. Çünkü çok düşüyor zaten, belli bir devirden aşağı indiğinde
Şey o, yakıt kombinasyonunu ayarlamaya çalışıyor ya bir aynı zamanda.
o ayarlıyor da kuyruk milinin hız seviyesi düşünce de sen hidrolik, yani makine indirip kaldıramıyorsun.
Evet.
Lazer hareket etmiyor.
Heh, heh, aynen. Aynen öyle.
Onun beş yüz kırk devirleri yani dört yüz devir üstüne çıkması gerekiyor. Alt devirlerde çalışmıyor güzel. Ama bak sen iyice öğrendin bu işi. Artık çelteyi lazer çekmeye de gelirsin bu gidişle.
Traktörle beraber giderim.
<laughs>
Satarım. Sıkıntı yok.
Evet.
Biz satarız alırız, sıkıntı yok.
Bu tarafta olan biraz kumsal yer var. Onları şu çukur yere dolduruyor. Yani şurada az bir alanda kumsal var. Kalan her yeri güzel, toprağı iyi. Biz de o kumsalı alıp alta çekeceğiz. Ondan sonra da üstüne toprak kısmı çektik mi alta gömülmüş olacak. Daha ne yapsın üç yüz on üç? Çekiyor. Şu karşısının toprağı çok daha iyi. En sonunda oradan buraya ince bir toprak şunun üstüne yaydık mı burası on numara toprak olacak. Şu oraları da bitti artık. Şuradan çekse daha kolay. Evet. Bir şurada bakın az bir şey kaldı.
Bakın şöyle baktığınızda bir şurada azıcık bir çukurluk var. Kalan her yer düzlendi. Burada başka bir su sıkıntısı da olmayacak zaten. Bu zamanda böyleymiş toplaştırmadan sonra hiç işlenmeyince böyle kalmış, devam etmiş. Çünkü toplaştırmada yollar değişiyor, tarlalar değişince su akış yönleri değişiyor. Suyun akış yönünün ortasından yol geçince bu sefer ne oluyor? Yoldan başka tarafa tahliye oluyor bu su. Vario şanzımanında da efsane oluyor bakın. <laughs> Boşta nasıl gidiyor? Helal olsun. <laughs> Ethem iyice alıştı bu lazer işine artık. Az önceki o yaptığı harekette vitesli traktör olsa direkt stop etmişti. Öyle düşünün. Çünkü hızlı giderken birden traktörün aşağı düşmesiyle beraber lazer oturdu. Lazer oturunca direkt traktörün stop etmesi gerekiyor. İşte Vario şanzımanın da farkı burada çıkıyor. Stop etmesini engelliyor. Yani vites olmayınca. Havada bayağı bir rüzgarlı, inşallah sesimi iyi alıyordur. Bu tarla dün alındı. Yani dün akşam alındı, daha tapusu bitti. Bugün hemen geldim, ben cigulisini çektim. Potingerini çektim. Yani sapı kıydık iyice. Şimdi öğlen oldu. Öğlende de geldilerini çekiyoruz. Kısmetse bu işlemden sonra hazır. Artık ekim öncesi yapacağımız toprak hazırlıkları kalacak. Çünkü bir sıcağı sıcağına olur. Bir an önce hemen başlayıp yapıp bitirmek lazım.